Emin Uluç. Fenerbahçe camiası Beşiktaş zaferinin mutluluğunu yaşarken, biz de Sarı Lacivertlilerin zirve yürüyüşünü inceledik. Galatasaray ve Trabzonspor'un puan kaybettiği haftada kazanarak bir basamak yükselen, ensesine yapıştığı liderle arasındaki farkı dörde düşüren Sarı Lacivertlilerde başarının mimarları Sadettin Saran Domenico Tedesco ikilisi. Ali Koç'tan bayrağı devraldıktan sonra camia içinde dostluk ateşi yakan Saran hem Domenico Tedesco'ya sahip çıktı hem oyunculara destek verdi. Başkanın bu sıcak ve samimi yaklaşımı aile ortamının yeniden tesis edilmesini sağlarken Tedesco da üzerine düşeni yaptı. Krediyi doğru kullandı. Saran başkan seçildiğinde, tek ihtiyacım zaman, diyen Domenico Tedesco kendisine sunulan fırsatı iyi değerlendirdi. İtalyan hoca, oyuncularla yakın ve dürüst bir iletişim kurarak Jose Mourinho'nun yıktığı güven duvarını inşa etti. Kariyere değil, performansa odaklanarak forma adaleti sağlayan Tedesco, kısa sürede bir omurga oluşturdu. Mourinho'nun aksine takımını Beşiktaş maçına, derbi bilinciyle hazırlayan İtalyan emeklerinin karşılığını da aldı. Saran Tedesco işbirliğiyle huzurlu bir ortama kavuşan futbolcular, korkularından sıyrıldı ve yeniden arma için oynamaya başlayınca seriye derbi zaferi de eklendi. Gizli kahraman, Fenerbahçe'nin başarısında futbol şube sorumlusu Ertan Torunoğulları'nın emeğini de unutmamak gerek. Göreve geldiğinden beri adeta Samandıra'da yaşayan Torunoğulları, takımın her derdini çözen adam rolünde. Enkazı kaldırdı. Fenerbahçe'nin çaylak hocası Domenico Tedesco, ilk derbisinden zaferle ayrıldı. Jose Mourinho'yla dibe vuran takımı ayağa kaldıran İtalyan, resmi maçlarda üst üste dört galibiyet alarak Sarı Lacivertlilerin bu sezonki en iyi serisine imza atarken Portekizli'nin izlerini kısa sürede sildi. Süper Lig'de bu sezon Mourinho'yla bir galibiyet, bir beraberliği olan Fenerbahçe, Tedesco yönetiminde beş galibiyet, üç beraberlik yaşarken, İtalyan bütün istatistiklerde Portekizli'nin üzerine çıktı. Takım kendine geldi. Tedesco, topla oynama oranını yüzde elli sekiz virgül beşten altmış bir, bire yükseltirken, atılan gol sayısı da bir, elliden bir. seksen sekize geldi. Fenerbahçe, Mourinho'nun üç virgül sıfır sıfır net pozisyon üreten takımından üç. on üçleri bulan bir ekibe dönüşürken, gol yememe oranı yüzde ellide kaldı.
Ancak Mourinho, iki maçta bir gol yerken, bu rakam Tedesco'yla sekiz maçta dört maça tekabül etti. Puan ortalaması ikiden iki, yirmi beşe çıkarken Fenerbahçe'de büyük bir sıçrama yaparak liderin dört puan gerisinde ikinciliğe yerleşti. İsmail parlıyor, Tedesco ile formayı tapulayan İsmail yüksek futboluyla her gün biraz daha büyüyor. Kariyerine on olarak başlayan, Tedesco ile sekize dönüşen milli yıldız gerçek yerini bulmuş görünüyor. Derbide kendisini izleyen Brighton ve Stuttgart scoutlarını hayran bırakan İsmail'in talipleri artıyor, ancak Fenerbahçe'nin onu bırakmaya niyeti yok. A S E N S I O hırs yapmış, Türkiye kariyerindeki ilk derbide gol atarak galibiyete katkı sağlayan Marco Asensio, Beşiktaş taraftarının kendisini hırslandırdığını söyledi. Korner atarken kafasına atılan yabancı maddelerin motivasyonunu artırdığını dile getiren İspanyol, o andan sonra daha fazla hırslandım. Kazanmayı daha çok istedim, itirafında bulundu, aranan kan bulundu. Golcü pozisyonunda formsuz En-Nesyri'ye mahkum kalan Fenerbahçe, Jhon Duran'ın derbi performansıyla rahat bir nefes aldı. Teknik heyetin özel olarak derbiye hazırladığı Kolombiyalı artık daha fazla süre alacak. Tedesco, ilerleyen maçlarda En-Nesyri'yi kızağa çekip Duran'a forma verecek.